Sevgili yengeçler, yükselen yengeçler. Nihayet 2025 yılını bitiriyor, 2026'ya merhaba diyoruz. Neden mi nihayet dedim? Çünkü 2025 yılı belirsizliklerle dolu, kaotik bir yıldı. Ne ileri gidebildik, ne geri gidebildik, ne hedeflerimize ulaşabildik. Sanki sisler puslar arasında yolumuzu bulmaya çalışıyor gibiydik. Ama artık bu süreci sonlandırıyoruz. Yepyeni atılımlar, girişimler yapacağımız bir yıla giriş yapıyoruz. 2026 yılı oldukça enteresan bir yıl. Çünkü çok büyük gezegen geçişlerini içinde barındırıyor ve sıfırdan başlangıçlara işaret ediyor. Peki siz hangi konuda başlangıçlar yapacaksınız? Şimdi ona bakacağız. Öncelikle Satürn'e bakmak istiyorum. Çünkü Satürn 14 Şubat'ta Koç burcuna bir geçiş yapacak ve Neptün'le bir kavuşum gerçekleştirecek. Neptün hayallerimiz, ideallerimiz, ilhamlarımız, vizyonlarımızı anlatır. Satürn ise gerçekleri anlatır. Sınırları, sorumlulukları, inşa etmeyi, yapı kurmayı ve sabır göstermeyi, emek vermeyi anlatır. Ve bu kavuşum sizin 10. evinizde olacak. 10. ev bizim kariyerimizi, statümüzü, toplumsal statümüzü anlatan, işimizi anlatan bir alandır. Buradaki size mesajı ne? Satürn ve Neptün'ün. Hayallerindeki geleceği inşa et diyor. İşine bak bakalım, kariyerine bak, statüne bak. Senin hayalindeki kariyerin, statün bu mu? Eğer bu değilse bunu değiştir diyor. Yeni iş kurmak istiyorsan bunun için yepyeni fırsatlar senin önüne çıkacak. Kariyerinde statü atlamak istiyorsan, farklı bir mevki ve makam istiyorsan bunun için emek ver, çalış ve sorumluluklarını al diyor. Yani geleceğini, gelecek hedeflerini yeniden belirle ve toplumsal statünü de buna uygun şekilde çalışarak, emek vererek, sorumluluk alarak yeniden inşa et diyor. Eğer çalışmıyorum, sorumluluk bir işim ve kariyerim yok diyorsanız sizin için de evlenme, çocuk sahibi olma gibi yepyeni toplumsal bir statü elde edeceğiniz ailevi girişimlerde bulun diyor. Yani artık şimdiye kadarki getirdiğiniz o toplumsal statüyü değiştirip tamamen gelecek hedeflerinizi inşa ettiğiniz bir dönem başlıyor. Ama bu gelecek hedefleriniz sizin hayallerinizdeki hedefler olmalı. Bunun için de cesur adımlar atın diyor. Sorumluluklarınızı yerine getirin diyor.
Sizin için unutulmaz bir yıl olacak yengeçler, 2026 yılı. Çünkü şimdiye kadar cesurca hareket edemediğiniz, girişimde bulunamadığınız ne varsa bu yıl artık bunların başlangıcı ve işaret fişeği olacak. Zaten yıla 2026 yılına Jüpiter'le giriş yapıyorsunuz. Jüpiter 2025 Haziran'dan beri sizin burcunuzdaydı ve birinci evinizdeydi. Bu konuda aslında oldukça şanslısınız. Çünkü kendinizi daha mutlu, daha huzurlu hissettiğiniz, daha çok değer gördüğünüzü, sevildiğinizi, ilişkilerinizi onarabildiğiniz, ilişkilerinizin daha sıcak olduğu, ailenizden destekler görebildiğiniz, maddi manevi kendinizi nispeten daha rahat ve daha huzurlu hissettiğiniz bir süreçle zaten başladınız ve bu süreçte 2026 Haziran'a kadar yine devam ediyor olacak. Bu dönemde yine aile kurmak, çocuk sahibi olmak adına çok şanslı bir dönem sizi bekliyor olacak. Yani eğitimler almak, kendini yeniden yapılandırmak, ilişkilerini düzenlemek, onarmak, kendini değerli hissetmek adına çok şanslı bir süreçtesiniz. Yalnızca Jüpiter'in şöyle olumsuz bir tarafı var. Bir özgürleşme hissi yaratır. Bu bazen boşanmalara da sebep olabiliyor. O yüzden evliliğiniz ve birliktelikleriniz konusunda ani kararlar almamaya çalışın. Bir de rahatlık verdiği için çok fazla yeme, içme, hayattan keyif alma adına biraz fazla kilo alabilirsiniz. Bu konuda da temkinli olabilirsiniz. Hayatınıza sporu ve yürüyüşleri dahil ederseniz bu sorunu da atlatmış olursunuz. Jüpiter 30 Haziran 2026'dan sonra sizin ikinci evinize geçiş yapacak. İkinci ev bizim maddi kaynaklarımızı ve gelirlerimizi anlatır. Yani size bol bol para yağacak. Bu konuda gelirleriniz Jüpiter'le birlikte artabilir. Yeni iş imkanları edinebilirsiniz. Ek gelir kaynakları edinebilirsiniz. Yeteneklerinizi kullanarak işe çevirebilir ve bundan da gelir elde edebilirsiniz. Yeteneklerinizin farkına varabilirsiniz. Sevdiğiniz, mutlu olduğunuz, kendinizi huzurlu hissettiğiniz yeni bir iş ve yeni para kazanma kaynakları oluşturabilirsiniz. Ancak burada dikkat etmeniz gereken konu, Jüpiter evet size gelir anlamında çok güzel fırsatlar sunacak, ancak giderlerinizi de bir o kadar artırabilir. Gelir gider dengenizi korumak adına daha dikkatli davranabilirsiniz. Ama parasal yönde, maddi kaynaklar yönünden 2026'da pek bir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Çünkü bu alanda tutulmaları da yaşayacaksınız. Yine çok büyük bir gezegenimiz var. Çılgın bir gezegenimiz, devrimlerin gezegeni Uranüs 2018'den beri sizin 11. evinizdeydi ve 26 Nisan'da artık sizin 12. evinize geçiyor. Bu size ne anlatıyor? Ruhsal bir uyanış ve aydınlanma yaşayacaksınız. Bilinçaltınızı keşfedeceksiniz, ruhsal yönlerinizi keşfedeceksiniz. Sezgileriniz artacak. Belki telepatik güçlere bile erişebilirsiniz. Bu dönemde birçok yengeçten belki duyabileceğiz artık telepatik olarak iletişim kurabildiğine dair. Analitik zekanız üst seviyelere çıkabilir. Çok güçlü sezgiler ve ilhamlar alabilirsiniz. Rüyalarınız çok gerçekçi olabilir. Bunları belki gerçekle bile ayırt edemeyebilirsiniz. Ani farkındalıklar edinebilir. Kişisel gelişim adına çok ciddi uyanış ve farkındalıklar yaşayabilirsiniz. Bunun negatif tarafına bakarsak Uranüs'ün zihniniz, bilinçaltınız çok fazla hareketli olacağı için, çok çalışacağı için zihinsel yorgunluk hissedebilirsiniz. Belki zaman zaman sizi karamsarlığa da düşürebilir bu. Uyku sorunları yaşayabilirsiniz. Hayatınızda belki bir özgürleşme ihtiyacı hissedeceğiniz için ani bitişler, ani kopuşlar olabilir ilişkilerinizde. Ani yön değişimleri yapabilirsiniz. Bu dönemde ani kararlar almamanız sizin faydanıza olacak. Bunlardan korunmak için de ruhsal çalışmalara yönelebilirsiniz. Meditasyondur, ibadettir, yogadır, reikidir, artık terapidir. Her ne sizi huzurlu ve mutlu hissettirecekse bu konularda da destek alabilirsiniz. Ruhsal çalışmaların haricinde günlük rutin hayatınıza sportif aktiviteleri de dahil ederseniz vücut ve zihinsel olarak daha rahat hissedebilirsiniz kendinizi. Tutulmalarımıza baktığımızda 17 Şubat'ta Kova burcunda bir güneş tutulması olacak ve bu sizin 8. evinizde gerçekleşecek. Ve Plüto da bu evde oluyor olacak. 8. ev aslında bizim ortak gelirlerimizi anlatır. Ortak gelirlerinizde eşinizle veya ortaklı yaptığınız işlerden gelirleriniz artabilir, yeni gelir kapıları açılabilir. Borçlarınız varsa, kredidir, vergidir gibi bir takım borçlarınız varsa bunları yeniden yapılandırmak ve kapatmak adına yeni açılımlar ve yeni şans ve fırsatlar yakalayabilirsiniz. Nafaka, miras, prim gibi bir takım yeni gelirler elde edebilirsiniz. Ailenizden de bir takım miraslar size gelebilir. Riskli yatırımlar yapabilirsiniz. Borsa, kripto gibi ve buralardan da çok ciddi gelirler elde edebilirsiniz. Ama bu konuda dikkatli olun. Finansal danışmanlık almadan bu tür büyük girişimlerde bulunmamanızı öneriyorum. Aynı zamanda burası yine bir ruhsal dönüşüm evi. Yani siz aslında ruhsal olarak da kendinizi yeniden yapılandırıyorsunuz. Uranüs 12. evinizde, tutulmalar 8. evinizde. Yani ruhsal olarak kendinizi yeniden yapılandırdığınız bir süreçtesiniz. Ve 8. ev krizleri de anlatır. Sizin kriz çözme yetenekleriniz de gelişecek her konuda, maddi manevi. Yani o kadar güçlü bir iradeye sahip olacaksınız ki her türlü krizle, sorunla baş edebilir bir hale geleceksiniz ve bu ruhsal gücünüzle de hedefinize odaklanabileceksiniz aslında. Ancak tabii ki burada Plüto olduğu için Plüto büyük kadersel değişim ve dönüşümleri de anlatır, yeniden doğuşu anlatır ve güçlü iradeyi de anlatır. Burada plütonik tutulmalar olacağı için, çok güçlü değişim ve dönüşümler olacağı için gelir gider dengenizi de doğru kurmak zorundasınız. Aslında bu konularda çok güçlü kişilerden destek görme ve onlardan faydalanma fırsatı da bulabileceksiniz. Burada dikkat etmeniz gereken bir konu var. İnsanlarla güç savaşına girmeyin. Benim dediğim doğru mantığında olmayın. İnsanların desteğini almaya çalışın. Onların size rehberlik etmesine izin verin. Aşırı kontrolcü olmayın. Egonuza kapılmayın yeter. Güçlü değişim dönüşümlere karşı da krizleri yönetme becerinizi bir test edeceksiniz gibi gözüküyor.
Diğer bir tutulmamıza baktığımızda 3 Mart'ta Başak Burcu'nda bir ay tutulması yaşayacaksınız. Bu tabii sizin 3. ev alanınızda olacak. Bu tutulma bu yıla özgü değil. Aslında 2024 Ocak'tan beri zaten bu alanlarda tutulmalar alıyordunuz. 3. ev kardeşlerimizi, yakın çevremizi, fikirlerimizi, düşüncelerimizi, eğitimlerimizi, yolculuklarımızı anlatan bir alandır. Belki 2023'ten beri bu konularda bir takım sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. İşte kardeşlerinizle, akrabalarınızla, yakın çevrenizle belki ilişkilerinizde sorunlar olmuş olabilir. Araç gündemleriniz belki sizi yormuş olabilir. Aldığınız eğitimlerden belki istediğiniz faydayı görememiş olabilirsiniz. Ticari faaliyetlerinizde belki bir takım sıkıntılar olmuş olabilir. Ancak bu tutulmayla artık bunları da sonlandırıyoruz. Yani 2023'ten beri süregelen bu sıkıntıları 2026 ilk yarısında kapatıp artık 2026'nın yeni gündemine başlıyor olacağız. Zaten Güney Ay düğümü de 2026 Ağustos'ta sizin ikinci evinize geçmiş olacak ve siz para, para, para diyeceksiniz. 12 Ağustos'ta Aslan Burcu'nda bir güneş tutulması yaşayacaksınız. Bu da sizin yine ikinci ev alanınızda olacak. Jüpiter'le birlikte bir tutulma. Yine bu sizin gelirlerinizi anlatan evde. Yani bu yeni gelir fırsatlarını görmek adına, yeni fırsatlarla karşılaşmak adına size yepyeni vizyonlar ve bakış açıları sağlayacak. Bu konuda da çok güzel bir tutulma aslında. Belki şimdiye kadar beklediğiniz bir parayı alabilmek adına veya hiç gündeminizde olmayan bir yerden size para gelmesi adına oldukça şanslı bir döneme işaret ediyor. Diğer tutulmamız 28 Ağustos'ta Balık burcunda olacak bir ay tutulması. Bu da sizin 9. evinizde. 9. ev bizim hayata bakışımızı, hayat felsefemizi, vizyonumuzu, inançlarımızı, inandığımız değerleri anlatıyor. Zaten 2024'ten beri siz bu konularda kendinizi yeniden yapılandırdınız. Hayata yeni bir bakış açısı edinmek açısından oldukça sizi geliştiren bir dönem oldu. Yüksek öğrenim, akademik eğitim, ilgi alanlarınız olan konularda eğitimler almak, yurt dışı bağlantılı işler, yurt dışı seyahatleri veya yurt dışına taşınma konusunda basın yayın işleri, sosyal medya işleri, belki bu işlere girdiniz.
Bu işler açısından da size yeni vizyonlar ve kapılar açacak bir süreç. Eğer diyorsanız ben buralarda çok emek verdim, çok eğitimler aldım veya yurt dışına gitmek istiyorum veya akademik bir eğitim yapmak istiyorum, fakat bir sonuca ulaştıramadım diyorsanız işte bu tutulmayla şimdiye kadar emek verdiğiniz, çaba sarf ettiğiniz, sorumluluk aldığınız her ne konu var ise bunun da ödüllerini alma zamanı. Zaten Satürn de Şubat'ta Balık burcundan çıkacak, Koç burcuna girecek ve size bu konudaki ödüllerini bırakıyor olacak. Eğer bu dönemde Ocak, Şubat gibi almadıysanız ödüllerinizi, işte bu tutulmayla şimdiye kadar verdiğiniz emeklerin karşılığını alacağınız bir tutulma olacak. Ve bu konuları da artık kapatacaksınız. Yepyeni gündemlere yelken açıyor olacaksınız. Bu güzel tutulmayla da umarım hayallerinizdeki, idealinizdeki yeni geleceği inşa etmek için size yeni fırsatlar gelir, yeni kapılar açılır. Tabii benim burada anlattıklarım genel gündemler, 2026'nın ana gündemleri. Tabii ki bu 2026'da çok fazla detaylar var, retrolar var, tutulmaların detayları var. Şu anda bunları size anlatıp zamanınızı almak istemiyorum. Zamanı geldiğinde bütün bu konuları da size daha detaylı bir şekilde tek tek anlatıyor olacağım. Tabii benim burada anlattığım konular genel yorumlardır. Eğer siz kendi hayatınızda bu konuların nasıl yansımaları olacağını merak ediyorsanız bireysel bir astrolojik danışmanlık da alabilirsiniz. Yani toparlayacak olursak sevgili yengeçler, 2026 size nasıl bir mesaj veriyor? Ne diyor? Ne fısıldıyor? Aslında fısıldamıyor, bas bas bağırıyor diyebilirim. Diyor ki 2026'da gündemin para, para, para olacak. Çok büyük paralar da kazanabilirsin. Çok büyük gelirler de elde edebilirsin. Ama ruhsal olarak da çok büyük bir değişim ve dönüşüm geçireceksin. Ruhsal bir aydınlanma yaşayacaksın. Hayat felsefen, vizyonun, geleceğin, hayata bakış açın tamamen değişecek ve sen bunların hepsini cebine koyacaksın. Sadece geleceğine odaklanacaksın. Geleceğini yeniden inşa edeceksin. Bu geleceğin içinde iş var, kariyer var, statü var, toplumsal görünürlüğün var. Yani nasıl bir insan olarak gözükmek istiyorsun toplumsal olarak? Geleceğinde ne olsun istiyorsun? Bunu cesurca sorumluluğunu alarak, emek vererek, çalışarak inşa et diyor.
Umarım 2026'da geleceğinizi inşa etmek adına çok güzel adımlar atarsınız. Bu fırsatları da değerlendirebilirsiniz. Videomu buraya kadar dinlediyseniz beğenip, abone olup sevdiklerinizle de paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bildirimleri de açarsanız gelecek yorumlarımdan haberdar olabilirsiniz. 2026 yılı size şans, mutluluk, bolluk, bereket ve sağlık getirsin. Sevgiyle kalın.